Romanlar yazdı, oyunlar yazdı, müzikallere, sinema filmlerine, televizyon dizilerine ilham verdi. İngiliz edebiyatının usta isimlerinden Charles Dickens bugün 200 yaşında. Dickens'ın 200. yaş günü için doğum yeri Portsmouth ve toprağa verildiği Londra başta olmak üzere ülke genelinde anma törenleri düzenleniyor. Peki David Copperfield, Oliver Twist, Büyük Umutlar gibi unutulmaz romanların yazarını doğumundan 200 yıl sonra dahi okurların imgeleminde bu kadar canlı tutan ne?
Bundan tam 200 yıl önce, 7 Şubat 1812'de İngiltere'nin güneybatısındaki Portsmouth kentindeki bu evde dünyaya geldi. Ve 58 yaşında hayata veda ettiğinde dünya edebiyatının en ünlü isimlerinden biriydi. Charles Dickens, babasının iflasıyla çocuk yaşta işçilikle tanışmıştı. Yoksulluğu tanıyordu. Yarattığı karakterler bugün dahi yaşamaya devam ediyor.
The ordinary people of England felt that Dickens was writing for them.
İngiltere'nin sıradan insanları Dickens'ın kendileri için yazdığını düşünüyordu ve bu hissiyat hep devam etti.
And I think that's go on being true. People felt he that he wanted to show that the poor people, the servants, ordinary people, the crushed, disabled people, were real and matter.
Dickens, yoksulların, sakatların, hizmetkarların, sıradan insanların da gerçek insanlar olduklarını, önemli olduklarını gösteriyordu.
A Christmas Carol. A ghost story of Christmas.
Manchester'ın bir banliyösündeki bu küçük tiyatro salonunda bir Noel şarkısı oynanıyor. Chorlton Kumpanyası belki milyonuncu kez başka bir yüzyıla ait ama eskimeyen bir öyküyü anlatıyor sahneden.
I think he's a natural storyteller.
Bence Charles Dickens doğal bir yetenek, bir masalcı.
He saw things that other people hadn't seen yet, so I suppose he was ahead of his time.
Başkalarının göremediği şeyleri görebiliyordu. Bu anlamda zamanının çok ötesinde bir bakışa sahipti.
The conditions.
Charles Dickens'ın romanları biter bitmez sahnelere uyarlanmaya başlıyordu. Bugünün biyografi yazarları sayfadan sahneye olan yolculuğun Dickens'ı döneminin en ünlü simalarından biri haline getirdiğini söylüyor.
When he was writing his books, he used to leap up and look in the mirror and check the expression on his face and report it right down.
Kitaplarını yazarken ayağa fırlar ve aynaya bakardı. Yüzündeki ifadeyi incelerdi. Hemen o ifadeyi not alırdı.
Because it was a performance for him.
Çünkü bu onun için bir tür performanstı.
He was being those characters
Tıpkı bir oyuncu gibi yazdığı karakterlere bürünürdü.
does.
Ancak Dickens'a ilhamını veren sokaklardı. Charles Dickens gençlik yıllarında sürekli hareket halindeydi. Uzun bir süre gazeteci olarak çalışmış, hem çok sevdiği hem de nefret ettiği sokaklarda gözlemlediği hayatları kurmaca romanlarına taşımıştı.
Dickens was entirely driven by his sense of outrage against the injustice of life to some people.
Dickens'ı iten güç hayatın bazı insanlara adaletsizliği karşısında duyduğu öfkeydi.
He took up the cause of the disadvantaged.
Hep kötü durumda olanların yolunu seçti.
He was always speaking for the oppressed and the socially rejected.
Her zaman ezilenler ve sosyal çevrelerden dışlananların sözcülüğünü yaptı.
Charles Dickens'ın ömrü karakterlerinin sinema perdesine yansımalarını görmeye yetmedi. Ölümünden 30 yıl sonra çekilen bir Noel şarkısının bu film uyarlaması ve bunu 8 yıl sonra izleyen Büyük Umutlar, Dickens'ın ününe ün katmaya devam etti.
He was a rock star. He was a rock star. He was the most famous man in the world.
Bir rock yıldızı gibiydi, dünyanın en ünlü adamıydı.
Traveled the world, crowds flooded millions of pounds in modern day money.
Dünyayı dolaşıyordu, insanlar üzerine atlıyordu. Bugünün parasıyla milyonlarca dolara sahipti.
He was the first great media celebrity.
Bugün Charles Dickens'a baktığınızda insanların neden hala onu heyecan verici bulduğunu, neden onunla ilgilendiğini anlayabiliyorsunuz.
The more you look at him, the more you realise why he's so exciting, why people are interested in him.
Charles Dickens bugün İngiltere'nin en ünlü şairleri ve oyun yazarlarının yanı sıra Westminster Katedrali'nde istirahat ediyor ve 200. yaşında milyonlarca insan sıradan biri gibi hatırlanmak isteyen Charles Dickens'ı saygıyla anıyor.